Tatlı ekşi oyunumuza hazır mısınız?
Hı hı. Bu apple.
Tamam. Hadi seçin bakalım.
Bu lan blue raspberry.
Ee, su içmek yok. Yani meyve suyu içmek yok.
Bu lemon zaten şey olabilir.
Yoksa yanıyorsunuz.
Çok challenge olabilir.
Tamam.
Bu da black cherry.
Hadi bakalım kim kazanacak?
Ben şey yapacağım. Blue raspberry.
Hangisi? Hadi deneyelim bakalım. Baba ne aldı?
Lemon.
Oo, limon.
Başlıyor muyuz?
Aa.
Başlıyoruz, evet.
Da.
De <laughs> Derine çikolatasını yiyor.
Çok güzel. Afiyet olsun.
Hadi bakalım başladık. Deniz niye? Baba, baba sen daha önce başladın.
Evet ama çıkmıyor ki.
Hadi Deri, Deniz. Hile yapıyorsun. Deniz hep hile yapıyor. Tamam onları al al al. Ha. Ne oldu? Çok mu ekşi? Ay, su içmek, meyve suyu içmek yok. Sakın, sakın. Ben de çok merak ettim. Nasıl? <laughs> Burada beyni yanıyor. Sizin beyniniz yanıyor mu? <laughs> Hayır. Çıkartıyor musunuz? Hayır. Çıkartırsan ne oldu?
Ben çıkartmıyorum.
Nasıl senin tadı?
Benimki güzel.
Hayat sen? Baba hayır. Ya baba hiç dayanamıyor ya. <laughs>
Bak.
Evet. Bak Deniz kazandı.
Ben bir tane senin gözünden alacağım.
Hayır, onu paylaşmıyor onun gözü.
Bir.